Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Değerli izleyenler, Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve çevre illeri de etkileyen depremlerin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı ve yaralılara acil şifalar diliyoruz. Ve çekilişimize devam ediyoruz. Evet, Çılgın Sayısal Loto'da Milyonerler Festivali bildiğiniz gibi devam ediyor. Milyonerler Festivali'nin bu akşamki çekilişinde beş artı bir bilenler garanti ekstra beş milyon lira ikramiye kazanacaklar. beş artı bir bilen bu akşam çıkmazsa garanti ekstra beş milyon lira yirmi iki Şubat Çarşamba günü yapılacak çekilişte beş artı bir bilenlere kalacak. Yine bilen çıkmazsa yirmi beş Şubat Cumartesi günü yapılacak çekilişte beş artı bir bilenler, beş artı bir bilen çıkmazsa beş bilenler, beş bilen de çıkmazsa dört bilenler ilave beş milyon lirayı alacak. Yani Çılgın Sayısal Loto Milyonerler Festivali'nde her hafta ekstra kazandıracak. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişine özel gördüğünüz gibi makinelerimizde doksan adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklim Akay'a hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özlem Süsler, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce Çılgın Sayısal Loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim.
Çılgın Sayısal Loto çekilişinde ilk makinemiz sizler için doksan toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk çekilen altı numaradan beşini doğru bilir, bir de joker numarayı bilirseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin üzerine Milyonerler Festivali kapsamında ekstra beş milyon Türk lirası daha kazanacaksınız. Daha sonra bir diğer makinemize geçeceğiz. Ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. altı, beş, dört, üç, iki veya bir bilen kategorilere ek olarak Süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde bugünkü büyük ikramiye miktarımız yüz on altı milyon beş yüz seksen dört bin otuz iki T L. Stüdyomuzda saatlerimizi kontrol ediyoruz. Saatlerimiz yirmi bir otuz dördü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Ve makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. kırk beş. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara seksen bir. Makinemiz şimdi üçüncü şanslı numarayı belirleyecek. altmış sekiz. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz.
beş. Makinemiz beşinci şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Beşinci şanslı numara kırk iki ve sıra geldi makinemizin belirleyeceği altıncı şanslı numaraya. Bakalım altıncı şanslı numara ne olacak? on üç. Evet, şimdi makinemiz joker numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. İlk çekilen altı numaradan beşini doğru bilir. Bir de joker numarayı bilirsiniz. beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin üzerine Milyonerler Festivali kapsamında ekstra beş milyon Türk lirası daha kazanacaksınız. Ve joker numara kırk bir. Evet, gördüğünüz gibi ilk makinemiz çekilişini tamamladı. Şimdi bir diğer makinemizle devam ediyoruz. Biraz önce de belirttiğim gibi ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için. doksan adet top bu makinemizde de şeffaf tüplerde yerlerini aldı. Herkese yeniden bol şans. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve makinemiz Süperstar numarasını belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Süperstar numarasını doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Süperstar numarası üç. Evet, makinelerimiz Çılgın Sayısal Loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. beş, on üç, kırk iki, kırk beş, altmış sekiz, seksen bir, Joker numara kırk bir ve Süperstar numarası üç. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz.
Bu akşamki çekilişte beş artı bir bilen çıkmadıysa garanti ekstra beş milyon lira kazanma şansı Milyonerler Festivali'nin çarşamba gününkü, günündeki çekilişinde devam edecek. Çekiliş sonuçlarını da w w w nokta milli piyango online nokta com üzerinden takip edebilirsiniz. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto ile karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat yirmi bir otuzda Süper Loto, Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecana ortak olmak istiyorsanız sisalsans nokta com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.